Aşkım, annem sana niye sürekli cadı diyor hiç anlamıyorum.
Eline sağlık kızım. Tuzu biraz az olmuş ama.
Aşkım, maçın en heyecanlı yeri yine görüntü gitti.
Dur, ben şimdi sinyali güçlendiririm. Aşkım, bu kömürler bir türlü yanmıyor. Of. Ver şunu bana. Aşkım, bütün tavuk kömürü olmuş.
Of.
Tamam, hallediyorum şimdi. Beni işe bıraktığın için sağ ol aşkım. Behram, kuzenim gelmiş. Hoş geldin. Aşkım, balkon çöküyor. Evin de pek bir karanlık, içim karardı vallahi. Altın günümü rezil edemezsin Neslihan Hanım.
Biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var. Bana biraz alan ver. Al şunu.
Bir evi ev yapan kadındır kızım. Kocanın sözünden çıkmayacaksın. Aşkım, telefonumun şarjı bitti. Şarj aleti nerede?
Ver, ver. Ben ona biraz enerji veririm. Ah, aşkım, annemi tavşana dönüştürmeyecektin artık, anlaşmıştık.
Yaptığım yemekleri eleştirmemeyi öğrensin söz. Bir daha dönüştürmem kaynanayı tavşana. Oğlum, bir deri bir kemik kalmışsın. Bu kadın sana yemek vermiyor mu?
Bu trafik hiç açılmayacak gibi.
Ben uçuyorum o zaman. Evde görüşürüz aşkım.
Aşkım, bu kadar saksıyla uğraşmak çok zor. Her yer toprak oldu.
Merak etme, ben şimdi onlarla ilgilenirim.
Hayatım, bu kadar hayvanla yaşayamayız artık. Evi ne hale getirdiler.
Ama ben hepsini çok seviyorum.
Aşkım, yemeklerim bir harika. Annemin yemeklerine hiç benzemiyor.
Sana özel bir bitki çayı yaptım. Yorgunluğunu alır. Aşkım, inanılmaz bir şey. İstediğin her şeyi yiyorsun ama hiç kilo almıyorsun.
İstersen alabilirim.